Arkadaşlar rahat kesilin. Baba burada. Gelenden gidenden beş yiyeceğiz şimdi. Abicim dur, bir gol yedik hemen istifa Jrokez yazıyorsunuz ya. Bir gol yedik amına koyayım ya. Allah Allah. Hocam kadromu gösteriyorum. Uğur, şey olayına ne diyorsun?
Evet.
Okocha, Okocha out, Mertens in.
Hocam yenilikçiyiz. Doğru karar. Olumlu buluyorum.
Ama kadronun en pahalı oyuncusu Okocha şu an.
Ama çok eskide kaldı o ya.
Abicim o nasıl bir mantık ya?
Ya eskiler eskiden güzeldi, şimdi güzel değil.
Ya bu Okocha niye başka yerde oynayamıyor kardeşim? M O O'yu mesela Okocha'yı yediremez miyiz bir şekilde M O O'ya ya?
Pozisyon basabiliyorsun galiba.
Hayır, onu biliyoruz canım kardeşim benim.
Evet.
Sikerim seni ha.
Neden küfür ediyorsun?
Bir dakika abi. Mertens ne Mertens ne demiş?
Ney?
Ne demiş? Kırık abi sen bugün çok yorma kendini.
Şöyle demiş, şöyle. Hocam ee, Mertens'i nasıl dahil edeceğiz bu kadroya? Şimdi diziliş desek, tamam mı? Diziliş desek.
Hı hı.
N D I'ye bu takımın çıkmazı bu arada. N D I'ye şu an bütün genel, bak genel diyorum. Bak Yaya Toure'yle de oynadım. Zidane'la da oynadım. Oyunun en iyi orta saha kartlarının hepsiyle oynadım. N D I'ye fiyatına göre müthiş bir orta saha oyunda bak. Net söylüyorum. Harika bir orta saha abi. Bak yüksek yüksek tepelere el. Onu da söylüyorum yani. Şimdi hocam dizilişi değiştirelim.
Abartıyorsun diyorlar.
dört abartmıyorum ya. Amına koyayım, Yaya Toure'nin seksen dokuzluk kartıyla oynarsınız. Sırf adı Yaya Toure diye. Adam ne güzel kart yapmış. Yüksek yüksek her topa ayağını koyuyor. Ahtapot Vieira gibi. Sırf Süper Lig'de oynuyor diye, Spor Toto Süper Lig'de oynuyor diye sevmiyorsunuz. Ayıp lan. İki yüzlüsünüz kardeşim.
Riyakarlar.
Sen de Yaya Turlu oynuyordun abi.
İki yüzlüsünüz. Hala oynuyor.
İyisin Kırık abi.
Abi Okocha'yı aldım yedeğe, tamam mı? Ee, Valens Icardi şöyle. Borini şöyle. Mertens, Icardi ileri. Valencia'ya sol kanat bastım. Borini'ye sağ kanat bastım. Bu mudur hocam? Harbiden bu mudur? Yani başka türlü Mertens'i buraya dahil edemiyorum. dört bir iki bir iki yap. Bakayım abi. dört bir iki bir iki. Bir dakika, bu gider. Bu olur. Bu olur. Dur.
Evet. Güzel bu.
Bu olur. Bu oldu. Şakasız oldu bu. Ay kadroya bak ananı sikeyim.
Dream Team.
Oğlum müthiş oldu lan. Harika kadro oldu oğlum. Delali çöpe.
Oynar.
Valencia Icardi. Doğrusu böyle değil mi? Valencia sağda oynar, Icardi solda oynar. Aynen öyle.
Evet.
Evet.
Sağ ayak. Ama gerçi Icardi'nin zayıf ayağı beş. Valencia'nın zayıf, zayıf ayağı üç. Valencia'yı sola mı alsak ya? Ne diyorsun? Hani böyle sağ plase. Solda sağ, sağ plase. Ne diyorsunuz?
Icardi sağda da solda da oynuyor.
Aynen, zayıf ayağı beş zaten Icardi'nin.
Icardi'yi solda oynat.
Yok öyle mantıksız.
Gerçi çapraz şutlar. Evet evet böyle daha mantıklı. Daha mantıklı. Trivela atarız, Trivela. Ee, Borini okey. Yedeğe de Delali'yi koyuyorum. Bok koyuyorum Delali'yi yedeğe. Şu yedeğe bak amına koyayım. Ronaldo, Mbappe, Rivaldo, De Bruyne, Van Dijk, Vidic. Bu nasıl yedeğe koyayım ki bu adamları?
Mbappe'yi niye yedekten oynatıyorsun abi?
Batshuayi. Batshuayi. Ömer Toprak yerine e, zamanında Türkiye'de oynamış bir stoper var mı FIFA'da iyi oyuncu? Böyle ikonlardan.
Pepe var.
Pepe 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 çok üzülüyor. Pepe Pepe. Mesela konsepte bakayım.
Kim Min-jae olmaz mı abi?
Yok abi, Pepe'nin haline bak amına koyayım. Bitirmişler Pepe'yi. Kim doksan rate.
Kim Min-jae olmaz mı?
Bir, bir daha söyle adını e, Muhammed.
Kim Min-jae.
<laughs> Salak.
<chuckles>
Kim Min-jae ne amına koyayım.
Öyle.
Bayern Münih'e gidiyor bu arada.
Ee, yani Ömer yerine kimi koysak şey olmaz. Kim oynamaz abi. Şey değil. Hani kimya yok adamda.
Elin Japon'u.
Ya Ömer'i oynatacağız burada her türlü ya Uğur. Kaçarımız yok gibi geldi bana yani.
Tabii tabii. Ömer iyi bu arada ya.
Evet oğlum adamlar koymuş gayet. Buna kimsenin bir şey diyebileceğini düşünmüyorum abi.
Ama kadronda bir eksiklik var bence.
Ne kanka? Bak Weghorst'u alabilirim. Ama bence Ömer Weghorst'tan daha iyi.
Necip Uysal.
Ömer Weghorst'tan daha iyi yani. Hani bu Weghorst'un şey kartı var ya. Out of position kartı.
Hı hı.
Gerçi kış jokerleri diye geçiyormuş da. Yani stoper Weghorst.
Boyu da uzun zaten.
Abicim Kayer Mayer koyarsak arkadaşlar kimya olmayacak, kimya. Ya takım full Süper Lig ya. Weghorst'u stoper için. Evet kanka bak şeyde FIFA'da Weghorst'un stoper şeyini yapmışlar. Kartını yapmışlar. Öyle oyuncuların şeyleri var. Kartları var. Bilip bilmeden konuşma lan.
İsmi neydi abi onun? Garip bir şey diyorlardı İngilizce.
Öyle diyorlar.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Öyle diyor ya, piçe bak. Messi neyin nesi? Messi. Tamam abi, kadro budur ya. Kadro budur abi. Mertens'i alalım hızlısından. Ne demiş Mertens?
Şarkıları ayarladın mı Mami? Her her golde takımın şarkısını istiyorum ha.
Eee öyleli. Bekle bakalım.
Aynen öyle. Anında aç, açman lazım bir de.
Sen o zaman ses panelini aç, kendinden basalım.
Ekran verme.
Bak ses panelini açarım, salak salak şey yapmayın bana ha.
Ekran ver bir de.
Yok yok, gol müzikleri hazır, tamam.
otuz altı K sar. Sar otuz altı K'ya. Mertens'e avcı basıyorum Çeto. Ama şimdi bir şey diyeceğim. Okocho'yla Mertens aynı takımda. Hangisi on numarayı giyecek?
Tabii ki de o koça.
Bak diğer forma numaraları okey de Mertens'e kaç vereceğiz?
on dört.
Ya on bir ya on dört.
Belçika'da on dört giyiyor.
Belçika'da on dört giyiyor. E on dört verek o zaman. Belçika'da on dört giyiyorsa. O, Okocha on zaten. Oğlum takımın en pahalısı o.
Hı hı.
Okocha Uğur. Şimdi forma seçimi.
Kral adam.
Hocam şimdi ben normalde Fenerbahçe forması giyerim biliyorsunuz. Ee, ama şimdi takım bir karma bir takım olduğu için Türkiye forması da yok. Ne yapacağız?
Demirspor forması.
<laughs> Ne yapacağız hocam?
Herkesin ikinci takımı.
Dur o zaman başka bir Türk takımın formasını giyelim.
Bir atlayıp yaparım.
Bak Demirspor forması var mı lan bende acaba?
Var diye hatırlıyorum ben.
Hey! Aha! Başakşehir forması olabilir. Beşiktaş olabilir. Gerçi ama Fenerbahçe Galatasaray yapmıyorsak, Beşiktaş yaparsak şimdi hem Fenerbahçeliler siker beni hem Galatasaraylılar.
Yok, Beşiktaş.
Ya sikeceğim seni şimdi ha.
Üçgene bas.
Arayamıyorsun arayamıyorsun. Aha!
Ara yazıyor.
Aha.
Aha! Tamam güzel.
Aha.
Güzel, hazırız. Hazırız abi. Hazırız. Hocam klasman beşiz. Bakalım klasman beşten kaça kadar çıkacağız. Oğlum çok güzel kadro oldu ya. Bir dakika dur, taktiklerime bir bakacağım hızlı. Ee, hayır. Mertens burada. Icardi ileride. Ndiaye şöyle. Amına koyayım bu hiç olmadı. Borini nerede oynuyor ya? Çok çok atak oldu oğlum bu takım ya. Ndiaye söver ki bunların hepsine nereye gidiyorsunuz diye. İnanılmaz atak oldu oğlum bu takım. Biz dört bir iki bir iki oynasak daha iyi olur ha bu takımla. Şöyle. Aynen öyle abi. Bu, bu takımın taktiği bu. dört bir iki bir iki. Arkadaşlar rahat kesilin. Baba burada. Gelenden gidenden beş yiyeceğiz şimdi. Abu Çakar'ı niye almadın? Kartı yok. Ya iyi bir kartı yok FIFA'da. En iyi kartları dizdik. Yani Süper Lig'in en iyi kartlarını dizdik şu an. Çıkarılabilecek en iyi kadroyu kurduk. Hatta ben size bir şey diyeyim mi? Borini biraz orta sahada ya. Bence Borini'ye avcı yerine gölge basalım. Uğur. Biraz defansını da yükseltelim Borini'nin. Ee,
Uğur her şeye evet diyor.
Mantıklı karar hocam.
Okocha'ya bassak da bir şey değişmez.
Adam mantıklı konuşuyor.
kırk dört defans ne amına koyayım. Mertens aynı şekilde. V L eleme yaparız. Önce bir division kasalım hızlısından. Kayıt nerede? Gomez nerede? Robin Van Persie nerede?
Abicim biraz yenilikçi yapalım dedik ya. Allah Allah.
Futbol on bir kişiyle oynanıyor hocam.
Bir de onların hepsini nasıl koyacağım? Aynı takıma. Kerem'in de kartı yok hocam. Kerem'in de kartı yok. İyi bir kartı. Koymamışlar.
Kavga, kavga ederler.
Real Madrid. Hadi bakalım. Hadi beyler. Valencia. Badu Ndiaye Ömer'den şimdi Roberto Carlos. Hadi oğlum. İnanıyoruz size çocuklar. Badu. Badu verdi Valencia. Icardi. Icardi geçti. Mertens kaleci kurtarıyor. Roberto Carlos açtı ortayı. Okocha girdi araya. Okocha. Okocha'dan bir orta. O ne ya? O kaleci ne kanka öyle? Valencia yetişir mi? Valencia yetişti. Valencia gördü Icardi'yi. Icardi'ye doğru. Oh be. Ulan ne güzel açtı be. Beyler atamayana atarlar ha. O ne? Ömer orada, Ömer. Ömer çok dikkatli. Mertens. Mertens gördü şimdi Valencia'yı. Valencia, Valencia, bir daha Icardi. Mertens vur Okocha, gol! Okocha attı. J J attı, J J. J J gol müziği. Oğlum niye çalmadınız lan?
Dur dur ayarlayacağım onları, ben şu an ayarlıyorum.
Bir dakika, çok ses geliyor ya.
Sen gol at.
Bir dur, bir durdurma isteği. Güzel bizde. Çok ses geliyor abi. Mert sakin oyna. İyisin. Abdülkerim. Ferdi, Okocha, Valencia. Biraz şey oldu. Az oldu. Şöyle biraz arttırdım. Ömer. Ömer çok iyi ya Uğur.
Ömer abim iyidir.
Mertens.
Gerçekte de iyi.
Mertens. Icardi. Mertens'in gittiğini gördüm. Mertens gidiyor şimdi. Mertens. Aa! Mertens sakatlandı. Oğlum düzelir mi ya? Ya ne ara sakatladın adamı, amına soktum ya. İlk maçtan ya.
Zehir zehir küçük darbe almış ya.
Düzelir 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 düzelir.
Azıcık oynasın.
Roberto Carlos. Borini ortayı gördü. Okocha. Mertens! Ah lan.
Sakat sakat oynuyor.
Borini girdi araya. Icardi. Icardi. Icardi çekti topu. Ömer'i gördü. Hemen aradan Mertens. Mertens. Bir daha pas. Oğlum dışa dışa ya. Sakat adam ya işte. Atamadı. Dışa attım ben orada kanks. Neymar. Neymar Junior. Hop burada. Abdülkerim. Ferdi. Ömer. Önde basıyorlar ha. Roberto Carlos gider. Roberto Carlos gider. Faul. Kolla oynuyorum böyle. Mertens'i gördüm. Ah be. Lacroix. Çok iyi lan. Gör o koça. Abicim ne yapıyorsunuz ya? Ay. Ya sikerim seni ha, hep aynı hareket. Ver. Badu Ndiaye mi be? Borini. Valencia. Abi çok sıkıştı top. Gör Merten. Oğlum biraz daha yukarı be Ndiaye be. Çok iyi Ferdi. Gördün Valencia'yı. Valencia Icardi. Icardi. Kaleciyi çekti. Amını siktiğim. Siktim ki sen diğer atakta. Sen diğer atakta gör. Abi nasıl geçiyor o top ya? Bende. Saçmalık. Saçmalık ötesi. Saçmalık.
Mertens iyileşti mi abi?
Abicim dur, bir gol yedik hemen istifa Jrokez yazıyorsunuz ya. Bir gol yedik amına koyayım ya. Allah Allah. Bir tane gol yedik kardeşim, bir şey mi yaptık ya? Takım alışacak abi birbirine. Alışacağız abi, kendimize alışacağız. Bak. Roberto Carlos çok dikkatli. Şimdi Borini. Borini'den Icardi. Valencia. Evet. Sen de oğlum. Hoca ha. Az kalsın sövüyordum anana. Abi önde basmaya başladılar. Biraz bir top yapmamız lazım. Rahat oynamamız lazım. Gördüm ortayı. Valencia git. Oğlum nasıl tek adam ikinizi birden tutabildi ya? Icardi.
Amına koyayım be. Hadi lan Borini. Bizde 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 Ömer. Sen de Ömer. Sakin ol Ömer. Gördün Mertens'i. Mertens gider. Ha, nereye gidiyorsun ya? Messi. Hadi evine, hadi evine, hadi. Hadi evine git, Inter Miami'de oyna hadi. Ben amına koyacağım ha artık. Ömer iyisin. Borini. Ya. Hadi. Lan nereye attın amına koyayım? Çok mu bastık ya? Çok bastım ya. Of. Hadi bir bir. Ama topun hakimi biziz ha chat. Onu fark ettiniz mi? Onu fark ettiniz ama değil mi? Nasıl yok lan? Oğlum yüzde kırk dokuza elli bir. <laughs> Nasıl bu adam geçti bizi? <laughs> bu, bu adam bizi ne ara geçti amına koyayım? Çok iyi lan Mertens. Icardi'nin önüne. Icardi çekti topu. Mertens'e bak. Mertens'e bak nasıl kaçtı. Valencia! Amına koyayım, at artık şunu ayağını sikim be. Oğlum at artık şunu be. Abicim. Blok attı adam. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Kapattık, kapattık. Kapattık. Ndiaye. Çok iyi lan o koça. Kapat, kapat, kapat. Verme pas, verme pas. Al şunun ayağından, al şunun. Carlos. Çok iyi Abdülkerim. Hızlıyız. Şimdi Valencia. Valencia geçti. Bir dur, sakin ol amına koyayım. Hemen üst, üstümüze geç şey yapıyorlar. O koça dur abi. Gördüm. Oğlum nasıl ya?
<clears throat>
Ananı sikim, çok iyi at. Hadi. Bu ne abi? Bu nasıl defans ya? Hadi oğlum. Ya geçsin şu top. Hadi. Lan Mertens açma o kadar ya.
Hadi.
Dur dur dur, açacağız açacağız dur. Onlara birkaç sürprizim de var ha bu arada. Abdülkerim açarsın ortaların. Ya ne yapıyorsun Roberto, sen ne kadar falso veriyorsun topa ya öyle. Valencia aldın oğlum onu. Gördün. Bir daha. O koçu amına koyayım kaleci gibi, yeter artık be.
Aa, kaçanlara bak.
Sende. Çok iyi. Icardi. Abi niye bu kadar kötü kontrol ya? Bizde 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 bizde. İyisin iyisin iyisin, sakin. Hadi oğlum Badu. Valencia. Çok iyi. At önüne Mertens'in. Mertens gol!
Gol.
Mertens attı. Oğlum bu...
<laughs> Bozar mı?
Valencia yerine Valencia yerine Batshuayi giriyor oyuna şimdi.
Bonjour
Oy.
Mertens e, biraz daha kalır. Borini yerine de De Bruyne. Borini yerine de De Bruyne. Ay. Güzel, iyisin, iyisin. De De Bruyne. Onun... Carlos sen de. Verme şuna ya, verme şuna ya. He aynen aynen he. Salak hı. Ferdi. Mertens. Okocha. Batshuayi. Icardi'nin önüne bıraktı ama Icardi bir sıyrılsa oradan. Ah bir sıyrılsa.
Siktir git. Ömer. Gördü Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gidiyor. Ferdi bıraktı. Batshuayi havadan. Ha, hadi lan hadi bas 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 bas. Abdülkerim yer ki onu. Çok iyi. Mertens. Icardi. Oğlum hadi yetiş şunu artık ya. Abi üçü atmamız lazım.
Üçü atmazsak ikiyi yeriz. Ömer Üründül.
Okocha. Icardi. Batshuayi. Icardi yok offside. Hakem ananı sikerim. Nasıl offside ya? Nasıl offside?
Maç satılmış.
Icardi yerine Mbappe. Mertens yerine R dokuz. Giren oyunculara bak ananı sikeyim. Ee, Okocha yerine de Rivaldo.
Kadroya bak be.
Yapma. Yapma. Carlos. Hadi oğlum. Hadi oğlum şunlara gerçek gücümüzü gösterelim. Gitti bak gitti. Allah. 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 Allah Allah. Allah. Gol. Mbappe. üç bir. Oğlum müzik. Oğlum siz niye müzik çalmıyorsunuz?
Nerede yedin paraları söyle söyle.
Sikeceğim size ha.
Nerede yedin dolarları?
Güzel. Şöyle müzik çal.
Paracı yani Mbappe.
Güzel, iyi başladık. İyi başladık hocam. Klasman beşe.